Hocam şeyi soracaktım. Bu kerahat vakitlerinde tahiyyat mescit namazı kılınabilir mi? Yani öğle namazına 20 dakika kala mescide gittik. Bir tahiyyat mescit namazı kılacağız.
Tahiyyetül mescid için kerahat vakti yok.
Akşam için de öyle değil mi?
Evet, bütün vakitlerde Allah'ın evlerine, mescitlere oturmak için, yani oturmak için giriyorsan iki rekat sünnetini kıl, otur. İmam Ebu Hanife bu konuyu, bu mezhebe bağlı alimler diyorlar ki camide namaz kılmadan çıkması olmaz yani. Hani oturursa yarım saat sonra farzı kıldı, sünnetleri kıldı. Sonra çıktı, diyorlar ki bir şey olmaz. Kazaya kalmıştır diyor. Ama camilerde, mescitlerde namaz kılmadan oturup namaz kılmadan çıkmak bütün mezheplerde aykırıdır. Bütün mezheplerde bu olmaz. Cabir'in hadisi vardır, o da Ravahul Cemaadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeyi kesmiş. Demiş kalk iki rekat sünnet kıl.
Buhari'de geçiyor.
Onun için kerahat vakti için zaman yoktur. Bunun adı as-salatu zevatil esbab. Sebeplerden dolayı doğan namazlardır. Nasıl cenaze namazı 2'den sonra kılmıyor muyuz? Cenaze namazı kılıyoruz.
Şeyh, vakit çok aşırı yaklaşırsa mesela akşam.
Evet, o da çok aşırı yaklaşırsa o da alimler biraz farklı diyorlar.
3-4 dakika falan, 4-5 dakika falan.
Evet, insan beklerse, ayakta beklerse daha iyi olur belki.
Hocam bir de mesela güneş doğarken, güneş tam tepedeyken, tam batarken, güneş doğarken işte güneşe tapanlar ibadet ediyor. Yani bunlar artık
İmam Malik diyor ki camiye mescide girmeyin o saatte diyor. Bekleyin dışarıda bekleyin.
Yani böyle Yani şu anda güneşe tapanlar var mı yani hocam?
Var var. Şeytanlar tapıyorlar. Bir de şeytanlara benzememek gerekir. Güneşe tapanlar var yani bu dünyada en az da şeytanlar güneşe tapıyorlar. En azından tarihte, fi tarihinde güneşe tapılmış ve biz de o vakitlerde ibadet yapmıyoruz ki onlara benzemeyelim yani.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعد للدين عز. يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجاب.